El-Latif. Bu isme ancak maslahat ve menfaatlerin gizli tasarruflarını herkesin anlayamayacağı inceliklerini bilen ve o menfaatleri yumuşak bir eda ile hak edenlere ulaştıran müstehak olur. Fiilde rıfk yani yumuşaklık, ilimde lütuf bulunursa işte lütuf manası tamamlanmış olur. Gerek fiil ve gerekse ilimde bunun kemali mükemmel olması ancak Allah için mevzu bahis olabilir. İnceliklere ince olandan daha ince olan şeylere Allah'ın vukufu bilinen bir şeydir. İzaha lüzum yoktur. Gizli ve kapalı olan hususlar ona göre apaçık meydanda olan hususlar gibi. Arada en ufak bir fark yoktur. Yaptığı işlerdeki rıfkı ve lütfuna gelince bu da sonsuzdur. Allah'ın efaldeki rıfk ve lütfunu ancak Allah'ın yaptığı işleri tam manasıyla bilen kişi bilir. Bizde o bilgi nerede? Cenab-ı Hak bu ismi yani Latif ismi celilinin manasını kul yukarıda arz ettiğimiz gibi ancak bilgisi miktarınca anlayabilir. Bunun izah ve şerhi de hayli vaktimizi alacağı gibi büyük ciltli kitaplara da sığdıramayız. Onun için bazı mühim yerlerine işaret etmekle yetineceğiz. Allah'ın lütuflarından birisi de anne karnında çocuğu karanlıklarda yaratması, onu bir zarar gelmeden hıfz etmesi, doğuncaya kadar gıdasını göbeği vasıtasıyla almasını temin etmesi, doğduktan sonra ağzı ile yemesini öğretmesidir. Ona o ilhamı vermeseydi çocuk doğar doğmaz annesinin memesini emmeyi nasıl ve nereden bilecekti? Çocuk gecenin zifiri karanlığında doğsa bile süt yerini bulur. Kuluçkadan yeni çıkan civcive yerden taneleri toplama ve yeme kabiliyetini kim ihsan etmiştir? Belirli bir zamana kadar rahatça emebilmesi için yavrunun ağzını dişsiz yaratan, sonra rahatça yemek yiyebilmek ve yediğini serbestçe öğütebilmek için inci gibi dişleri ona takan kimdir? Bunlar hep Allah'ın birer lütfu ve ihsanı değil de nedir? Ağızdaki dişlerin taksimatına dikkat ettiniz mi hiç? Bazıları rahatça öğütebilmek için geniş, kimisi kırmak için ağzı olarak, kimisi de kesmek için sert ve keskin olarak yaratılmıştır. Bunları kim lütfetti?
En büyük gayesi konuşmak olan dilin bile yemekteki faydası akla durgunluk verecek niteliktedir. Ağzımıza aldığımız tek bir lokmayı inceleyecek olursak onu ne kadar rahatlıkla aldığımız hemen anlaşılır. Ya onun meydanda gelmesindeki çalışmalar, o önce ekilmiş, sonra biçilmiş, daha sonra öğütülmüş ve pişirilmiştir. Bunlar zor şeyler değil mi? Ya yemesi, işte bunda bile Allah'ın lütfunu görmek güç değildir. Demek ki Allah tedbir ve takdir bakımından halim, her şeyi yerli yerine yaradan mutlak hikmet ve hüküm sahibi olan. Onları meydana getirme yönünden cevat, ziyadesiyle cömert. Onları tertip etme bakımından muzavvir, şekillendirici, her şeyi yerli yerine koyması cihetiyle adil, rıfk ve mülayemetin en ince cihetlerini terk etmeksizin kullarına lütufta bulunması bakımından da latiftir. Allah'ın efalini tam manasıyla bilmeyen insanoğlu bu isimlerin manalarını hakkıyla nasıl bilebilir? Allah'ın kullarına karşı lütuflarından birisi de onlara güç ve takat getirmedikleri herhangi bir vazifeyi tahmil etmemesidir. Yine Allah'ın lütfu icabıdır, kısa bir ömür içinde onları ebedi saadeti elde etmek imkanına kavuşturmuştur. Tertemiz ve taptaze süt, çok değerli ve kıymetli cevherler, bal ve ipek gibi insanların faydalandıkları şeyler nereden gelmiştir? Ya insanın tiksinti duyulan bir nutfeden meydana gelişine ne buyrulur? Mebdeyi bu olan insanoğlunun ilim marifetle teşhis edilmesi, emanetin ona tahmil edilmesi, semavat ve melakutun ona gösterilmesindeki sır ve hikmet, gerçek manada düşünülüp incelenirse bütün bunların Allah'ın sayılmayacak kadar çok olan Eltaf-ı Sübhanesinin birer parçası olduklarını anlamakta doğru söyleyin güçlük çekilir mi? Bu isimden kul şunu elde edebilir. Allah yoluna çağırırken Allah kullarına karşı gayet yumuşak davranır, onlara karşı şiddet tavırları takınmaz. Taassup yolunu seçerek onları rencide etmez. Hakkı kabul ettirme, doğru olana ikna etme usullerinin en iyisini seçer. Lütuf usullerinin en iyisi salih amel, Allah'ın rızasına uygun hareketlerle tam bir ihlas içinde Hakk'a koşmaktır. Bu süslü lafızlar söylemek ve laf ebeliğini yapmaktan daha iyi ve daha tesirlidir.
Latif, en ince noktalara kadar ihtiyaçları gören ve gözeten. Bu isim Kur'an'da yedi yerde Allah'ın ismi olarak zikredilmiştir. Bu isim bazı ayetlerde El-Habir ismi ile beraber zikredilmiştir. Kul, alemde şükredilen veya kaçınılan önemli ama gizli hallere muttali olmak için bu isme ihtiyaç duyar. Latif, zatının idrak edilmesi gizli, eyleminin müşahedesi saklı olan demektir. Latif ismine ulaşmak ise bilinçli ve iradeli bir şekilde gerçekleşmez. Kul, gizli zikrin ve ibadetin sırrını kendisinde saklı tutmamalı. Yine kendisinden geldiği fark edilmeksizin hissi, manevi, halk ve hakka yönelik faydalı hal ve bilgileri yetkililere sunması gerekir. Ancak böylece Latif isminin taalluku yerine getirilmiş olur. Böyle bir taalluk da ona ilahi sırlara erişmeyi, yaratılmış alemdeki onun gizli hükümlerine ulaşmayı nasip eder. Rahman ve Rahim isimleri de bu bağlamda değerlendirilmelidir.